Hadi çek videoya.
Elini o kameradan çek. Bu taraftan çek Bertu.
Ama göremiyorum ki.
Gel şuradan. Ha. Bunun lambası yanmıyor. Hadi. E, ya gezdirerek döksen. Dök dök dök.
Evet. Oh. Baba kend...
Tamam yavaş.
Çok mu oldu ne?
Ocağı kapatabilirsin.
Konuşsana yengemden annem künefe yaptı desene.
Künefeci ikizler.
Künefeci ikizler mi?
Künefeyi göstererek. Künefeyi göstererek yengemle annem künefe yaptı bize de.
Konuş.
Çok güzel bir künefe oldu.
Künefeci ikizler. Bak birisi bu. Birisi de bu.
Gel sen kes. Tutayım.
Neye?
İçine girsin tekrar. Sana değil annene diyor.
Ben mi? Tamam ben.
<laughs>
<laughs> Ben.
Ama şurayı açalım da orası eğri ya.
Ben keseyim bir tane bir tane.
Onu kapat artık, kapat.